İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Özberk çiftinin güzel ve özel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı ve güzel paylaşımlarımızı izlemede kalın.